Güzel kentimiz, Akdeniz'in müstesna kenti Mersin'de sizlerle beraber olmaktan, sizleri misafir etmekten sonsuz gurur duyduğumu, övünç duyduğumu belirtmek isterim. Deprem dolayısıyla göçün getirdiği yük kentte kira fiyatlarını, konut fiyatlarını akıl almaz derecede yükseltti. Standart gelire sahip orta düzeyde ya da orta üst düzeyde gelir düzeyine sahip vatandaşları bile zorlayacak bir düzeye geldiğini ifade etmemiz gerekiyor. Bu nedenle de Mersin'in yeni konutlara ihtiyacı var, ancak burada altını çizmem gereken bir konu var. Burada daha çok alt gelir seviyesindeki yurttaşların barınabileceği konut ihtiyacı var. Bu konuda da merkezi hükümetin mutlaka yatırım projeksiyonları var ama yerel yönetimlerin de bu işlerin içerisine dahil olması gerektiğini düşünen bir belediye başkanıyım. Bu konuda da özellikle Avrupa'da, Avrupa Birliği'ne üye ülkelerdeki bazı modelleri, oradaki finans kaynaklarını zorlayarak işbirliği halinde bunu önümüzdeki süreçte de hayata geçirmek için arkadaşlarımızla beraber çalışmalar yürütmekteyiz. Altyapı yatırımları yüksek maliyetli yatırımlardır ve belediyelerin kendi bütçeleriyle bunu karşılama gücü yoktur. Ya uygun şartlarda uzun geri ödemeli, uygun finans maliyetli krediye erişeceksiniz ya da hibe kredilerinden yararlanacaksınız. Bu konuda da bizim için en önemli kaynak yurt dışı Krediler, finans kaynakları ve en önemli e, bizimle iletişim halinde olan Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'ne bağlı kurumlar. Örneğin F R I T iki kapsamında şu anda otuz dokuz milyon euroluk onaylanmış kredimizin yatırıma dönüşme noktasındayız. Mersin'e temiz içme suyu sağlamak, yine bazı bölgelerde kanalizasyon arıtma tesisi yapımları için toplamda yüz altmış bir milyon üç yüz elli bin euroluk bir kredi arayışımız var. Şimdi bunun çalışmalarını yapıyoruz. Peki bu kadar çok altyapı yatırımına Mersin neden ihtiyaç duyuyor? Sadece bu son dönemde aldığımız göçlerin bir neticesi mi? Hayır. Bunların tabii ki çok önemli tesiri var ama geçmiş yıllardan günümüze kadar belki bu yatırımların ihmal edilmiş olması, bugüne aktarılması, temiz çevrede yaşama bilincinin bugünkü kadar belki de yöneticilerde olmaması gibi çok sayıda faktör sayabiliriz. Biz Mersin'de vatandaşlarımızın anayasal hakkı olan temiz bir çevrede yaşama hakkına saygı duyacak yatırımların peşindeyiz. Özel sektöründe, bölgemizde yaptığı yatırımlarda özellikle Mersin'de çevre sorunları yaratacak, komplikasyonlar yaratacak yanlış yatırımların yapılmaması için de yasal çerçevede mücadele ettiğimizi söyleyebilirim. Mersin toplu taşıma filosunu yeniledik. iki yüz yetmiş iki otobüs alımı gerçekleştirdik. Türkiye'de son dört yılda İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük metropoller de dahil bu sayının yarısına kadar ulaşan bir büyükşehir belediyesi yoktur. Tam iki yüz yetmiş iki yeni otobüs filomuza katarak on iki olan filo yaş ortalamamızı şu anda iki yaş mertebesine indirdik. Ve bu alımları tamamladık. Toplu taşımada bu otobüsler sefer yapıyor. Bu otobüslerin iki yüz beş tanesi C N G'li otobüsler. Yani çevre dostu. Bu iki yüz beş otobüsün de seksen yedi adedini kendi öz kaynaklarımızla aldık.
Geri kalan kısmını da E B R D'nin Green City projesi kapsamında bize sağladığı yedi milyonu hibe, yirmi iki milyon on yıl ödemeli kredi sayesinde aldık. Gündüzki toplantıda Sayın Başkan da dile getirdi. Sayın Landru, Avrupa Birliği katkısıyla yüzde seksen beşini Avrupa Birliği sağladı. Ulaştırma Sektörel Operasyonel Programı kapsamında on iki milyon altı yüz yedi bin euroluk bir katkı aldık. yüzde on beşini biz katkı, e, sağlayacağız onun ve akıllı ulaşım sisteminde kullanmak üzere parayı da harcamaya başladık. Yine Alman G I Z'den, Alman İşbirliği Teşkilatı'ndan gıda güvenli yerel tarım üretimi projesi için yüz yirmi üç bin liralık bir katkı aldık. Bunu daha çoğaltabiliriz. Bu örnekleri şunun için verdim. Mersin'in özellikle sığınmacı kaynaklı sorunlarının çözümünde Avrupa Birliği'nin bizimle işbirliği son derece önemli. Buradaki nüfusumuzu daha sağlıklı ve sürdürülebilir çevre koşullarında yaşatabilmemiz için bizim süratle altyapı çalışmalarını tamamlamamız, tamamlamamız lazım. Biz sahil kentiyiz. Doğu Akdeniz Çanağı'nın en önemli limanına sahibiz. İlimizin sınırı kuş uçuşu Adana-Antalya arası üç yüz yirmi kilometre. Geniş bir sahil bölgesi. Maalesef şehrin konumundan dolayı da Akdeniz çanağında Cebeli Tarık bölgesinden doğuya doğru karşı tarafta Kuzey Afrika ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri, Akdeniz'e kıyısı olan Türkiye dahil bu bölgedeki Avrupa ülkeleri bu bölgede akıntılardan dolayı deniz kirlenmesinin en yoğun olduğu bölgeler Mersin Körfezi, İskenderun Körfezi. Bütün bu bölgenin akıntı sebepli deniz kirliliği burada yoğunlaşıyor. Biz yarın da ziyaretini yapacağımız Orta Doğu Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Enstitüsü ile çok değerli çalışmalar yapıyoruz. Temiz Akdeniz Projesi'ni iki bin yirmi yılının Şubat ayında imzaladık. O günden bugüne kadar da beraberce çok değerli çalışmalar yaptık. Yarınki toplantıda sizlere de tahmin ediyorum bunu oradaki hocalarımız aktaracaklardır. Çevreyi önemsiyoruz dedim.
Mersin genelinde faaliyet gösterdiğimiz tüm yerleşkelerimizin ve hizmet birimlerimizin karbon ayak izini hesapladık ve raporladık. Özellikle GES'lere önem veriyoruz. Güneş enerji sistemlerine. İmkanlarımız dahilinde elektrik enerjisini GES'lerle üretip kendi işletmelerimizde kullanıyoruz. Hem ekonomik olarak bize katkı sağlıyor, hem çevre dostu bir enerji üretim çeşidi olması dolayısıyla. Yine düzenli katı atık depolama ve bertaraf tesislerimizde çöpten elektrik üretiyoruz. Şu anda ürettiğimiz elektrik seksen beş bin hanenin aydınlatmasında kullanılabilecek eşdeğere sahip. Biz bunu tabii ki arttırmak istiyoruz. Bisiklet yollarını önemsiyoruz. Şu ana kadar yüz yirmi sekiz nokta altı kilometre bisiklet yolu yaptık. Ayrılmış bisiklet yolu. Yeni açtığımız yolların tamamında projelendirirken bisiklet yolunu da uyguluyoruz. Ve şu anda da iki yüz yetmiş yedi kilometrelik yeni bisiklet yolu projesini de hayata geçiriyoruz. Eurovelo Avrupa Bisiklet Rotaları ağına iki bin yirmi sekiz yılında dahil olacağız. Müracaatımızı yaptık. Çalışmalarımız da gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Mersin önemli bir kent. Mersin bölgenin de önemli bir stratejik kenti. Bu bölgenin önemli bir ticaret merkezi olduğunu düşünürseniz, yeni yapılan yatırımlarla bu bölgenin bir enerji koridoru haline getirilme gayretini de özellikle nükleer santral yapımından dolayı düşünürseniz ve bu nükleer santralin aslında Türkiye topraklarında biz bir Rus nükleer santral tesisi olduğunu düşünürseniz bu bölgenin önemini, değerini daha iyi kavrarsınız. Bu bölgede çok renkler yaşıyor. Burası küçük Türkiye. Her konuşmamızda vurguluyoruz. Bu kenti huzur içerisinde yaşatacak olan bu kenti yönetenlerin lisanı, kullandığı dil. Biz kent sorumluluğunu üzerimizde taşıyan, Ve bu bilinçle çalışan belediye olarak burada yaşayan vatandaşlarımızın mezhep, meşrep, din, siyasi görüş ayrımı yapmadan kucaklayarak bir arada huzur içerisinde kardeşçe yaşamalarını sağlayacak dil kullanıyoruz. Herkese gidiyoruz. Hizmetleri eşit görüyoruz. Onların derdiyle dertleniyoruz, mutluluğuyla mutlu oluyoruz. Avrupa Birliği ile müzakere sürecinin karşılıklı eksiklerin giderilmesiyle Avrupa Birliği macerasının da somut adımlar üzerinde, samimi diyaloglar üzerinde yürütülmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum.
Here because we have heard a lot about the damages occurred in the earthquake region, but when we listen to you, we hear that there are also needs following the earthquake which are outside the earthquake region to take care of the population, the movements, the people you have to cater for here in your, in your city. We have also learned from you how important the migration and refugees from Syria and other countries are in this country, in this city, how important the task is for you. And I can only confirm that uh, we are uh, continuing to support Turkey, but also Mersin with this burden through our cooperations, which have started some time, some time ago. But uh, let me come back for just one second on the sustainability of transport, of the environment, what we have seen today here and what we will hear tomorrow from the Research Institute. And you give a very good demonstration with your city. Cities are, of course, the cause of a lot of emissions because it's a very dense population, because there are many short uh, flat, uh, ways where people move from one place to the other. So they are, cities are contributing to a large extent to the emissions, but cities are also the place where we can change things, where we can win over climate change, where we can contribute to reducing emissions in an effective way and uh, contribute to a world which is more li- livable for us and for our children. And therefore, we need municipalities, mayors like you, who take this transformation at heart and do actually invest politically and financially in these changes. So we will continue to support Turkey, but of course also Mersin in these uh, transformations. Um, we have set up recently a Turkish investment platform, which will help us to do more in terms of Helping Turkish municipalities also to have access to loans for the kind of transformations you have described. So uh, thank you very much. Very impressed by what your city is doing, what you are doing here in the city, and I wish you and the city all the best for the transformations ahead.